Fransız tarihinin ortasına düştük.
Geçeceksin bunları Necmi'ciğim. Artık yemezler. Bak yine ve yine ve yine başın çakallar yüzünden belaya girdi. Artık bir karar vermen lazım ya. Tamam mı, devam mı? İlişkimizin finalindeyiz.
Çalsak mı, içsek mi?
Ben diyorum Ankara. Sen diyorsun.
Götüm kara.
Oha! Oha!
Ne oluyor?
Ne demek ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Sen ne yapıyorsun?
Kahvaltı ediyorum.
Kahvaltı salonu mu abi burası?
Ne lan burası? Seks yeri mi burası? Odanız var burada. Gidin odanızın kapısını kapatın sevişin. Ben mecbur muyum sizi görmeye? Memeni görüyorum zaten. Kapat şu memeni be. Öf.
Abaza.
Sana mı soracağız biz nerede sevişeceğimizi be? İstediğimiz yerde sevişiriz. Evliyiz biz.
Hastaneye git, postaneye git, Kızılay'a git, meyhaneye git, eczaneye git. Kendin ver. Hadi. Git bul.
Hadi, hadi git. Hadi git lütfen hadi.
Hadi sen kanlı Ertan ya. 3 kuruş komisyon alacağım diye şu düştüğüm duruma bak.
Delikanlı. Kamçıyı bırak. Belki lazım olur.
Abi. Kamçı niye?
İnsan gibi de saçılmamış ki, bu ne ya?
Al ört.
Ne alört Ozan ya? Ört sen.
Oğlum sen buldun boku.
Ben buldum, benim mi oldu bok Ozan?
Ya şimdi bir saniye. Sokakta para bulsan o parayı hemen alır mısın yoksa gelsin Ozan alsın mı dersin?
Aynı şey mi Ozan? Bokla para aynı şey mi Ozan?
Hayır abi, ben burada bir gerçeğe parmak basıyorum. Para bulunca o parayı hemen alıyorsun. Bok bulunca Ozan geliyor o bokun üzerine gazete kağıdıyla örtüyor. Bu mu yani senin
Tamam Ozan tamam. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Allah belanı versin Ozan. Kapatıyorum.
Kapat.
Yaşımda önümüzdeki ay 36 oluyor.
Nah 36. 44'sün sen.
Babam 36 36.
44. Biz seni istemeye geldiğimizde 19 yaşındaydın. Aradan 25 sene geçti. Ne oldu? 44.
<laughs> Ya bir de babama bunak diyorlar ya. Ben hatırlamıyorum karının yaşını, babam hatırlıyor. Maşallah.
Her boku unutur, bunu unutmaz.
Ula İdris elinin ayarına sıcağım onu. Ben Dursun'um diyorum sana, hala vuruyorsun.
Kusura bakma Dursun abi, seni de hesçi zannettim.
Az daha kolumu kıraydım.
O son sloganı atmayacaktık. Ondan aldılar içeri.
Hocam ticari itibarımı beş paralık ettim. Ay sıçayım senin ticari itibarı.
Ucumda, ucumda.
Ne yapıyorsun lan sen?
Korkutunca geçer derler ya.
Hıçkırık lan o. Hıçkırık o. Bokun gittiği nerede görülmüş, korkutunca bok gider mi? Altıma sıçtım.
Ben bunu diyorum işte ya. Bu kızı diyorum. O aynı şey, aynı şey. Budur.
Nevi de kızımız değil ki. O bizim hizmetlidir.
Ne olmuş? Ulan hizmetçi mi alacaksın kendine? İşçi sınıfını hor görme baba. Ezdirmem sana onları. Sağ olasın yoldaş. Veriyorsun Fehmi'yi.
Vallahi hemen verdim gitti.
Ya bari yanında bunu ikramiye verin ya.
Çok yakışacaklar vallahi. Bir yastıkta kocayın oğlum.
Ayık. Nalet gele o yastığa artık.
Birader kim gönderdi sizi buraya?
Kimse göndermedi, biz öyle kendimiz geldik.
Aa, korsan animatörüz diyorsun yani. Bak kardeş, tatsızlık çıkmasın. Şuradan ikileyin. Bak kenardan ikileyin.
Gürkan. Uzamazsak ne olur lan? Örümcek boku.
Şimdi Sivas Otel'de turizm sezonu açıldığı için önceden söylememiz lazımmış. Yer yok dedi Sırrı.
Fikret, dövdüler mi lan seni vicdansızlar?
Küçük bir sürtüşme oldu aramızda.
Fikret abi, seni dövenin sen bana ismini ver. Ben onun cismini halledeceğim. Bana isim ver, isim ver, isim ver.
Ulan beni Tüpçü Fikret'i dövebilecek adam Sivas Otel'deymiş gençler.
Ulan sen ne iş yapıyorsun Faruk? Ya kaçakçılık yapıyor diyor bana iş. Ya baban koca kaymakamdır. Kendinden utanmıyorsun, bari ondan utan.
Ne kardeşim? Bu da neticede ilçeye hizmettir. Al sana çaydır, tütündür, ha bak şekerdir. Vallahi çok şekerdir ha. Yersin hata anne.
Ya anne senin anandır. De haydi çekil yolumdan.
Anam anamdır, ne olmuş?
Beni bekleyin hadi anne. Haydi oğlum yürü, kalanını mektepte yaparsın.
Geldim geldim. Benim bacaklarım sıkışınca apışaram ısınıyor. Apışaram ısınınca tabii böyle kasıktan yukarı doğru bütün full pişik. O cırt yara olunca tabii sıcakta öf. Pis bir koku. Öf.
Aa!
Öf. Neyse. Ayloş, kankiş. Kanım kaynadı sana benim. Çok kanım kaynadı. İkimiz de kütürüz ya kadın olarak.
Arkadan vermeyenler versin.
Al şunu boz.
Sen verme kızım, ben veririm. Benimki zaten bozuk.
Aman nasıl olsa bozduracağım. Bırak bozsun.
Oo muhabbete bak. İyice bel altına indi.
Kardeşim siz vermediniz, verecekseniz veriniz.
Az önce eline verdik ya.
Kimin eline verdin sen lan lavuk?
Parayı babacım, parayı.
Sik verdiniz koçum.
Aman be, çok uzatmayın. Ben veririm öpeceğinin yerine.
Anam yok, sen verme.
Memlekete bak anasını satayım. Kerhaneye dönmüş veren verene.
Fark ettiğim.
Kimi?
Oy ben benim ağzıma sıçayım.
Kız sen hala orada ne diyorsun?
Kesin lan size nesi? Kendi ağzıdır.
Babacığım bizim çocuklar gelemiyormuş bu akşam. Çok acil bir işleri çıkmış. Ben çok utandım. Yüzünüze karşı söyleyemezdim. Telefonda söyleyeyim dedim.
Tamam canım. Bünyamin sen niye geldin?
O ne biçim laf öyle? Yani yüz yüze söyleyemeyeceğim bazı şeyler vardı. Onu telefonda söyledim. Geldim. O ayrı bu ayrı. Öyle misafirlikten öyle birdenbire hadi kalkıp gidelim. Ay, şöyle çayımızı içeriz ondan sonra ben gidelim zaten ya.
Sinan ben. Sinan Keçecizade. Keçecizadegillerden.
Ben de Mesut Komiser. Vatan Emniyet'ten. <laughs> Şaka şaka. Şaka, şaka yaptım. Ben de Gökhan. Kayınço Gökhan. Fikirtepe'den, mahalleden.
Çok şanslısın. Yıllar sonra babanı buluyorsun ve kendisi şaka yapabilen bir homo sapien çıkıyor.
<laughs> Gülmekten altıma doldurdum. Keyfim götümden çıkıyor.
Ya Said abi, ne yazdırmışsın oraya?
Welcome to Tinne. Yani köyümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor.
Ya İngilizce yazıldığı gibi okunmaz ki. Nasıl ola? Yani Ali diye yazıyorsun fakat Ahmet diye okuyorsun. Madem Ahmet'tir niye Ali yazıyorsun? Manyak mısın oğlum?
Buyur Dımıl Bey. Tabii geçiyordu, yardımcı olduk. Emir baş üstüne. Buyurun. Buyurun.
Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Ya biz adamı niye geçirdik? Adam top mudur?
Adam ağır toptur, ağır toptur. Ya adam patrondur.
Oy sıçtık.
Sıçtık yine sıçtık. Hem de ne sıçtık?
Abi top.
Bana diyorsun top.
Abi top.
Ulan top senin babandır. Sen
Ya dur sana.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ben göle maya çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına.
Silahları bırakın. Vallahi kadının başını işaretli yerden yararım.
Ulan! Radyasyon beyni mahveder hacı.
Lan dur Amin.
Hiçbir şey yapamaz. Silahını bırakanı dışarı yemeğe götürürüm bak mideniz bozulur. Silahsızlara sıkın. Bu bırakır zaten beni hadi.
He, radyasyonu hissediyorum bacı.
Ami sus.
Tamam tamam. İndirin silahları.
Ya şimdi bunun tıbbi açıklamaları var. Temporal lob falan derim ama anlamazsınız. Yani tıp eğitimi almış olmanız gerek. Almadım. Almadınız. Biz de 6 yıl bunu boş yere okumadık. Boru dili. O yüzden halk dilindeki karşılığını söyleyeceğim size.
Tam söyleyin.
Halk dilinde biz buna korku boku sendromu diyoruz.
Bok mu?
Korku boku. Yani korkudan hafızası gitmiş.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşa son kez. Ne demiş şair? Ne kardeşten geçerim ne candan. Ben bükülsem de haysiyetim çamdan. Paçacıyım diye gerinme. Ne sıçarsan o akar paçandan. Bak bunu ezber et. 23 Nisanlarda koğuşta arkadaşlarına okursun.
Eti mühürlemeyeceğim mi? Şakşuka olmayacak mı şakşuka?
Ya Allah'ın adını verdim bir dur ya. Sünnetimden beri bu kadar içime kapanmadıydım ya. Sen cinsel bir istismarsın, bu ne ya? Gidiyorum ben ya.
Kendin yapamıyorsun. Ondan sonra da gelir bana kızıyorsun. Küçükse söyle.
Ama karı sen de çok kendin sür o zaman. Al tut da sür. Ben ineyim yeter artık. Amına koyamam.
Üzeyir.
Benim kafamı attırmayın ha.
Sen taşıyorsun arabada. Patates çuvalı taşımayasın. Bir kendini toparla ya. Bir ayıl ya. Bir kendine gel ya.
Ne dedim? Dün dedim çarşıya gidelim dedim.
Ya bir susmayın ki karaya gidiyorum işte. Sikeceğim arabaya ya. Ya bu karıdan valla beni boşayın da. Sen de düzgün sür arabayı.
Oh sabır ya Rabbi.
Bırak lan, bıraksana! Bırak lan! Oğlum senin o kolunu çevirir götüne sokarım, sürahi gibi dolanın ortalıkta ha. Adam olun lan biraz. Ne lan bu şekiller? Lan yavşak Metin!
Ne?
Bak adın da biliyor. Bu yaptıklarının hesabını tek tek soracağım senden. Nasılsa baban gelecek. O zaman yan basacaksın işte. Mesut abime bu yaptıklarını anlatınca kaçacak delik arayacaksın. Ayaklarıma kapanacaksın abi, bokunu yiyeyim affet diye. Siktir.
Seek in the world cannot be achieved without a strong and prosperous and self-reliant Africa.
Konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun Arap. Yani fuar diye geldik, burada neler oluyor neler, haberiniz yok dünyadan. Alayı kukla kukla. Kukla.
Ulan şerefsiz ne yapıyorsun sen babana?
1,5 dakikadır suyun içinde bırakmışsın beni. Millet susuzluktan ölüyor, sen beni susuzluktan öldürecektin.
Sudan sebep uydurma ulan bana. Hadi bir daha. Ali oğlum iyi misin? Ha iyi iyi.
Rahmetli anam bana ne derdi biliyor musun?
Ne derdi?
Götü olan osurağa laf etmesin. Sende göt var mı?
Nasıl yani?
Göt. Bildiğin göt. Var mı? Yok mu?
Yani bunu yapacak göt var gibi mi?
Mecazen değil. Bildiğin göt. Löp löp.
Var desem ucun nereye gidecek ben onu tam olarak anlayamadım yani. Var tabii.
Güzel.